Arkadaşlar sizlerle birlikte
Arkadaşlar bugün sizler
Birlikte
kırmızı
ve dokunmamı yasak.
bize dokunmaya çalışma oynuyoruz.
<laughs> Çalışma demişim ama.
Çalışma.
Çalışma.
Arkadaşlar bakın bu lazerden geçersen bana gösteriyor kim geçti. Şu anda bak Zehra geçti, dedi ki laser detected Zeynep ismin bu demek Zahra lazerden geçti.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ben ne yapmamı istiyorsun Ali?
Buradan gelmen gerekir. Şu anda dokunabilirsin.
Tamam.
Buradan geldikten sonra bu parayı alman gerekir. Sonra yukarı git.
Tamam.
Yukarı gittikten sonra bir şekilde yukarı gitmen gerekir. Ve bu parayı alman gerekir.
Tamam.
Bu parayı aldıktan sonra bunu al. Geriden aşağıya gitmen gerekir. Parkurlu.
Tamam. Sonra gene oraya gelmem lazım değil mi?
Evet dur. Dur ben bir şey unuttum burada. Ben bunu da koymam gerekir.
Tamam.
Ben de gideceğim, koyacağım, geliyorum.
Evet arkadaşlar, biz bunları beklememiz lazım ve gene geleceğiz.
Ben geldim. Geldim. Geldim.
Tamam. Gel artık Zehra.
Geliyorum. Siz yapın, siz yapın.
Hayır, siz de beklememiz. Evet arkadaşlar, onları beklediğimizde gene geleceğiz. Evet arkadaşlar, gene karşınızdayız.
Evet
Zehra geldi.
Evet.
arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Şimdi buradan geçmen gerekir.
Evet geçelim.
Söyleme, söyleme. Kendisi geç.
Evet arkadaşlar, bizi takip edin. Bak geçtim. Çok kolay.
Tamam.
Ya Ali, bu ne?
İyi geçtin.
Bu ne?
Bir şey.
Böyle yapabilirsin. Bak.
Bak evet. Buradan geç. Böyle zıplaman gerek.
Evet, parayı almam lazım.
Ama ben söylemeyeceğim.
Bakın geçtim.
Evet. Geçtin. Bu sefer geçtin.
Bu sefer geçti.
Gel.
Allah'tan <gasps> arkadaşlar bakın bunu hiç görmemişim. Ben böyle yaptım arkadaşlar, şu koltuğun üstüne çıktım, gene geldim. Oha.
Oha.
Bakın yaptım.
Oha. Oha.
Bunu kim çekti? Evet arkadaşlar.
Kendisi çekildi.
Evet arkadaşlar. Çok teşekkürler arkadaşlar. Çok teşekkürler. Evet arkadaşlar.
Belki de bunlar abone oldu.
Çekilmiş.
Çekilmiş. <laughs> Teşekkürler.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Robux çekilişinden birkaç şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Evet Ali, Robux çekilişinden ne söylemek istersin bize?
Biz Roblox çekilişi yapıyoruz. 2000 abone olduğumuzda Roblox çekilişi yapacağız.
Arkadaşlar. Evet.
Evet Zehra.
2000 olduğumuzda biz Robux vereceğiz.
Herkese.
Herkese
Ama sadece 10 kişiye.
ya 10 kişiye. Lütfen abone olun ve
Evet, 2000 olduğumuzda.
Like atın.
Like atın.
bol şans, bol şans.
Yorum da yapın.
Bol şans. Arkadaşlar benim bu videoya durmaması için arkadaşlar like atın ve abone olun.
Evet, biz bir şey söylemedik.
Yoruma atın, tamam mı? Dokundu mu kırmızıya?
Tamam. Hadi arkadaşlar başlayalım.
Yorumu atın evet arkadaşlar.
Tamam hadi.
Evet. Başlayalım. Bakın ne kadar arkadaşlar şanslıyım. Evet. Siz bir şey var.
Oha geldin. <laughs> Bunu nasıl alacaksın şimdi? Bu parayı kapat.
Buradan
Hayır, bu parayı evet.
Ah bakın şöyle alabilirim. <laughs>
Şimdi benim paramı alman gerekir. Buradaki paramı alman gerekir.
Tamam. Tamam, biliyorum ne yapmamı. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Bakın yeni güncelleme geldiği için arkadaşlar bunlar çok çok habersiz bundan. Ben de çok iyi bilirim bundan. Evet. Bakın burada bir şey. Kırmızı var ama dokunmadım. Al. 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 Gördün mü? <laughs> Evet arkadaşlar biz geçtik.
Tamam.
Hemen arkadaşlar şimdi.
Hayır hayır. Bu yukarıdan aşağıya gitmen gerekir yine.
Aa tamam.
Onu unutmadım. Hadi git.
Tamam.
Hayır, bundan kullanamazsın. Bir kere kullandın.
Kullanabilirim.
Hayır.
Kullanabilirim.
Hayır.
Tabii ki de kullanabilirim. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Tamam.
Çok teşekkürler.
Tamam. Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi Zehra'nın evine geçmemeliyim.
Geçelim.
1, 2. Evet arkadaşlar yine karşınızdayız. Ben bunu
Evet, ben ve Kevser şimdi geçmemiz gerekir burayı.
bence de.
Evet.
Siz şu an geçmiyorsunuz. Ben geçeyim. Sonra ben size parkur yapacağım.
Hayır, ben de seninle geçmen gerekir. Çünkü bu benim değil ki. Bu benimdi.
<gasps> Tamam.
Tamam.
Dokunmadım. Zehra ne yapmam gerekiyor istiyorsun? Ne görev vermek istiyorsun?
dokunabilirsin şimdi.
Tamam.
Birinci geliyorsun, gidiyorsun.
Oha.
Oha.
Tamam.
Oha.
Sonra yukarı gidiyorsun.
Arkadaşlar şuraya bakın. Şuraya. Evet, bir şey olmadı. Bir şey olmadı. Bakın.
Ne?
Şimdilik dokunmam izin var değil mi?
Evet. Gel gel gel, nereye git?
Evet. Arkadaşlar şuraya bakın. Evet hadi. Zehra hadi.
Hadi.
Arkadaşlar biliyorum arkadaşlar, söylemeyin. Evet.
Sonra böyle geçeceksin buraya.
Evet, ne yapmamı istiyorsun gene?
Buradan buraya geçeceksin.
O.
Buradan balkona.
Hayır, geçilmesi yok bak.
Yapabilirsin. Hadi. Güveniyoruz.
Eğer buraya dokunsam dokunmadım, dokunmamışım sayılır değil mi? Bakın üstümden geçiyor.
Aa, ben biliyorum.
Bakın üstümden geçiyor değil mi Zehra?
Evet. Üstünden geçiyor.
Evet sonra.
Sonra buraya gideceğim böyle. Buradan buraya.
Hayır.
Evet.
Bu çok zor. Çok zor.
Bir şey olmaz.
Her şey kullanabilirsin.
Ama ben nasıl geçeceğim? Bu hiçbir şeyle kullanamıyorum.
Bak böyle böyle. Tamam, bir şey çekeceğim senin için.
Hadi şunları çekmen lazım şimdilik.
Bunu çekeceğim. Buradan gelebilirsin. Bunu.
Şunları çekmen lazım Zehra. Şunu. Şunu. Tamam arkadaşlar.
Ya boşver. Şimdi ben buradan geçeceğim değil mi? Tamam boşver. Arkadaşlar ben biliyorum. Evet hemen arkadaşlar hemen geçelim.
Geçelim.
1, 2, 3. Evet arkadaşlar yeni karşı.
Evet arkadaşlar. Ben ve Kesar bunu yapmamız gerekir şimdi.
Ben biliyorum nasıl, ben biliyorum.
Ben de.
Zehra sen şuraya gel.
Hı hı.
Şuraya. Tam şuraya.
Tamam.
Şuraya. Biz oraya gidiyoruz, siz bizi dinleme, tamam mı? Gel gel. Ali Ali. Ali gel. Arkadaşlar biz şey yapacağız. Evet. Babam aradı bak.
Ben konuşacağım, geleceğim ben.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar gene karşınızdayız.
Evet.
Evet.
Evet. Zehra'nın evini yapıyoruz. Ve ben ve Ali. Ali sen niye böyle yaptın? Büyük ol büyük.
Bak böyle daha hızlı koşabilirim.
Zehra. Zehra Zehra. Dediğimiz gibi sen burada kalacaksın. Şimdilik ben Ali'ye bir şey söylemek istiyorum. Ali gel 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 gel.
Tamam.
Gel gel gel. Ali ben biliyorum nasıl yapacağımı.
Tamam.
Bak şimdi bak evin arkasından gideceğiz, tamam mı?
Tamam.
Bak bak kafanda kalsın.
Tamam.
Hadi şimdi şunları alalım.
Hadi.
Tamam.
Dur ben de alayım. Dur dur. Premium bu mu?
Evet. Premium'da bakalım.
Ah burada.
Arkadaşlar gelin gelin.
Tamam ya.
5, 4.
Tamam tamam geldik. Bak geldik.
Geldi geldi.
Evet biz evin için şuradan geçmiyoruz Zehra. Hadi Ali. Sen bize karışamazsın ha Zehra.
Evet.
Bak bak buraya dokunma. Şuradan gel.
Oo.
Şuradan gel.
Aa.
Şurada. Biliyorum. Şuradan gel.
Nereden?
Şurada şurada şurada.
Neredesin?
Şurada arkasından gel.
Oha.
Gel gel buraya.
Oha bu neleri koymuşlar?
Biliyorum biliyorum. Bak Ali dokunma oraya gelme. Bak şuradan geçelim.
Dokunmayacağım.
Bak şuradan şuradan bak. Bak. Bak geldik. Ve burası açık.
Dokundun mu guys?
Hayır.
Dokundun. Değil mi
Hayır.
Dokunmadım.
arkadaşlar?
Arkadaşlar eğer biz yorum atın.
Yorumda yazın.
Hemen şuradan geçelim. Evet.
Dur ben bunu.
Şimdi bunları çekmemiz lazım.
Geç.
Evet bunları çek Ali.
Ne?
Şu skuter. Adı neydi ya? Evet. Şu.
Dokunmadım.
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 Dokunmadım. Dokunmadım. Dokunmadım. Zehra. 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 Dokunmadım. <laughs> Hayır dokunmadım. Arkadaşlar. Beyazına gittim. Bakın şu beyazda arkadaş Zehra koydu.
Evet.
Sonra ben beyazına kaldım. Sonra jump yaptım. Zıpladım. Sonra bunu az kaldı dokunduydum. Zehra çekti ve ben böyle yaptım.
Arkadaşlar.
Evet. <laughs> Tamam.
Kısa kısa kısa. Dur sana bir şey söyleyeyim.
Heh.
Kulağını getir.
Evet.
Bende bir hack var. Tamam onu kullan.
Hadi.
Tamam.
Ne dedin? Ne dedin gel?
Bir şey demedim, bir şey demedik.
Hiçbir şey.
Sen diyemezsin. Sen.
Hak mı var sende?
Yo.
Evet arkadaşlar ben oynamıyorum be.
Hayır, bu ne hakkı? Biz her şeyi kullanabiliriz. Sen söyledin.
Hayır, iki tim kullanabilirsin. Kevser'e de dedim ben.
İki tane.
Ben sadece bir tane kullandım şimdi. Kendime hakkımı.
Tamam ne?
Bunu.
Hayır.
Hadi gel Ali gel. Boş ver Ali.
Gelin.
Gel Ali.
Kevser, Ali ne yapıyorsun?
Zehra! Ali dokundun.
Ali dokundu.
Dokunmadı, dokunmadı.
Yemin billah dokunmadım.
Dokundu.
Yemin billah.
Dokundu böyle. Burası
Dokunmadı.
Ben böyledim.
kırmızı.
Ben böyledim. Yemin billah. Gel göstersene. Gel göstersene.
Gösteriyorum, gösteriyorum.
Bir kere göstersene. Bak. Bak bu nasıl?
Arkadaşlar gösterdim. Bak Ali az kalmıştı dokunmadı. Ali aşağı gel.
Şöyle.
Arkadaşlar yorumlarda yazın. Lütfen arkadaşlar. Şimdi Zehra bizi anlayacak. Hatta biz dokunmadık.
Evet arkadaşlar.
Biz diyor ki dokunduk. Lütfen arkadaşlar. Like atın ve abone olun.
Bir.
Tam geldik.
Tamam.
Hadi.
Oha dur dur.
Oh durmuştuk.
Zıpla. Buraya zıpla.
Burada değil.
Oha. Oha.
Bak şuradan geçeceğiz. Bak bak bak. Şurada.
Dokunma.
Dokunmadım dokunmadım gel. Şuradan şuradan. Evet evet. Zehra. Sen onu çekmiştin. Hatırladın mı? Ve sen şimdi gene koydun. Ben dedim sana bir şey koyamazsın. Ben sana bir şey dedim göstermelisin değil mi? Değil mi Zehra?
Tamam geçin.
Ne yaptın sen? Tamam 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 tamam. Evet. Evet. <laughs> Evet. Evet. Aa! Arkadaşlar az kaldı. <laughs> Bu ne?
Arkadaşlar ben burada ne yapayım ben şimdi burada? Kaldım burada. Suyu da açayım.
Hayır.
Hadi suyu da açtım size. <laughs> Ben burada kaldım. <laughs> Oha kalmadım. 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 Oha bu dumanlar ne?
Ali. <laughs> Az önce ne oldu? <laughs> Arkadaşlar gördü. Arkadaşlar bakın. Buraya dokundum. Hiç bilmiyordum. Zehra ile konuşurken dokundum.
Hayır. Hayır bir Zehra bunu koydu. Buraya dokunabilir. Zehra bunu koydu.
Hayır. Hayır ben bunu koymadım.
Evet. Evet.
Zehra sen koydun.
Zehra.
Sen koydun. Sen koydun.
Hayır.
Sen koydun. Sen koydun burayı.
<laughs>
Sen koymak yere koymak yasak.
Biz demiştik buraya dokunabilir miyiz? Zehra dedi evet.
Biz şimdi böyle böyle yapabiliriz. Çünkü Zahra evet.
Zehra dedi. Zehra dedi. Evet şimdi dokunalım.
Hadi girin girin.
Evet.
Hayır biz bu yere kapatmamız gerekir.
Evet.
Dur bu yeni güncelleme neydi? Neredeydi?
Şurada. Bak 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 bak.
Şeyleri koy.
Şurada şurada şurada.
Koy.
Şurada hemen koyayım hemen.
Nerede?
Bak.
Kevser.
Havaya koydum. Ne?
Kevser.
Dokunmadım bakın.
Bak bak.
Geç!
Dokunmadı.
Dokunmadım.
Dokunmadı.
Dokunmadım Zehra, bak sen çoğaltıyorsun. <laughs> Çoğaltma. Çoğaltma.
Oha, biz burada nasıl geçeriz?
Geçeyim bana ne?
Al Ali, her şeyi şurada koydun. Hemen al.
Bu kırmızı sayılmaz.
Evet.
Bu kırmızı sayılmaz.
Aa, kırmızı sayılmaz ha.
Evet, bu kırmızı sayılmaz. Oha! Kısar!
Zehra.
Kısar.
Zehra çek. Evet arkadaşlar, bakın şunlar var. Kırmızılar. Dokunmamız lazım. Zehra lütfen hadi. İki tane yapma.
Geçtim, yemin billah geçtim.
Dokundu.
Dokunmadı. Dokunmadım.
Dokunmadı.
Ben de dokunmadım.
Dokunmadı.
Nasıl buraya geçtin?
<laughs> Dokunmadı.
Zehra şunu çek. Zehra sen iki tane koyuyorsun ama.
Tamam.
Sen bunu çekmiştin ama gene koydun değil mi? Evet arkadaşlar bakın az önce şu oyuncağa dokunacaktım. Ama dokunmadım. Şöyle.
Ben geçtim.
<gasps> Zehra bak koyuyorsun.
Geç, ben koymuyorum.
Zehra.
Geç buradan.
Şurada ya Zehra bak şurada bir tane var.
Tamam.
Geçtim. Geçtim. Paraları al, paraları al.
Al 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 al.
Aa. Hemen arkadaşlar şimdi geçelim. Evet arkadaşlar biz gene geldik.
Evet arkadaşlar.
Az önce arkadaşlar çok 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 <laughs> güldük.
Zordu.
Niye? Ben oraya dokunmuştum ama Zehra dedi dokunun.
Hayır.
Zehra dedi dokunun. Böyle değil mi Zehra? <laughs> Arkadaşlar demiyor ya. Zehra!
Ben demedim onu.
Deden. Arkadaşlar ben video almadıyken arkadaşlar bana demiş ki dokunabilirsin.
Dedim yorum atın, yorum atın. Dedim mi demedim.
Arkadaşlar şuradan Zehra'yı bir arkadaşlar şey yapalım. Geçelim arkadaşlar. Onu eğer arkadaşlar onlar kaybederse video biter arkadaşlar. Değil mi?
Evet.
Siz şey yaparsanız video biter.
Oha, ne oldu lan benim kafama? Kafama ne oldu? Yemin billah kafama ne oldu?
Siyah yaptım ben bilmiyorum.
Kafama ne oldu?
Siyah oldu bilmiyorum. Evet arkadaşlar bir ev seçtim. Şimdi ben dokunabilirim. Evet şimdi ben dokunabilirim. Çok iyi ben dokunabilirim. Evet. Geçmesi çok kolay olmayacak tabii ki de.
Oha. En son kata gitmemiz gerekiyor değil mi?
Tabii ki de.
Oha. Ama easy.
Evet arkadaşlar.
Easy is no red here.
Evet arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar hemen dekor yapalım gece. Evet arkadaşlar bakın ben ne yaptım. Her yeri arkadaşlar şöyle bir şey yaptım bakın. Buradan geçmesi hiç olmaz arkadaşlar. Ben
Arkadaşlar bana görün. Arkadaşlar beni görün.
Ali, Ali, Ali. Daha başlamadı.
Tamam.
Hadi, hadi, hadi yürü, yürü.
Oha, burada nasıl geçelim?
Ben sana sonra bir şey yapacağım. Burada arkadaşlar bir şaşırmacı var. Ve buradan arkadaşlar gitmesi lazım. Ve bu şey alması lazım. Bunu patlatması lazım ve bütün paraları alması lazım.
Kısa.
Evet.
Gelsene bahçene. Hayır, hayır gelme.
Geldik.
Bana bir ümit yapsana. Bana bir ümit yapsana.
Dur, hem yaptım. Hadi şuraya gelin arkadaşlar. Hepimiz şuraya. Zehra.
Efendim.
Zehra.
Efendim.
Neredesin?
Yanıyor lan. Yanıyor burası. Burası yanıyor. Gel al.
Yanıyor mu? <laughs> Yanıyor mu?
<laughs> Yanıyor.
Ne yanıyor?
Yanıyor, gel.
Ne yanıyor?
Vah.
Dur.
Al.
Ne yanıyor? Ne?
Ben.
<gasps> Ne yaptın? Ne yaptın sen bu? <laughs> Ali yürü git.
Oh, he, he, he. Alsana bana.
Ya sen beni al.
Ben al.
Çok teşekkürler. Dur ben seni alayım.
Al bunu. Al beni.
Tamam geçtin, hadi gel.
Tamam.
Arkadaşlar hadi artık ya. Hadi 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 hadi. Şuraya gelin. Evet. Gel gel. Gel. Evet.
Neredesin?
Evin önündeyiz. Allah aşkına. Evet şimdi geç. <laughs> Ali sen şu hareketleri durup bıraksana ya. Söndüreyim.
<laughs>
Hadi Ali. Hadi hadi.
Hadi.
Evet arkadaşlar başlayalım.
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 Hadi.
Hadi.
Hadi geçin. Ne bekliyorsunuz? Hiçbir şey kullanmanız hakkınız yok.
Tamam. Buraya geçebiliriz değil mi?
Evet. Ama eğer tabii ki de bunu dokunamadan. Bir şey sadece kullanabilirsin. Size bir şey söyleyeyim mi?
Efendim.
Evet. Bakın. Herkes yerinde dursun. Evet. Freeze. Evet. Şimdi size bir tip yapacağım. Bir ipucu vereceğim.
Baksana buna.
Tamam. Size bir ipucu vereceğim. Yatağı kullanarak buradan şu evin önünden yatağı kullanarak bir yere geçebilirsiniz bakın. Mesela buraya bir yatak yapabilirsiniz mesela. Bakın size ipucu. Evet. Şimdi buradan başlamanız gerekir. Herkes gelin burada.
Geldim.
Evet Zehra gel.
Ben gittim.
Evet. Evet arkadaşlar şimdi 1, 2, 3 başlayın.
Tamam.
Durun başlamayın. Tamam tamam başladılar.
Başladık.
Hadi başlayın. Ben şöyle takip edeyim. Şunu alıp takip edeyim.
Burası kırmızı değil ama.
Evet.
Bana demediniz kırmızı.
Evet, sizi görev vermedim, dur. Siz şey yapacaksınız. Bankamı kırmanız lazım ve bütün paralar sizin olacak.
Bankın nerede?
Yukarıda, yukarıda, yukarıda.
Ben içerideyim.
Evet Zehra. Sen sağ. Ben şuradan geçebilirim ya. Ben bunları niye bekleyeyim ya? Şaşırmacılar aldım.
No! Düştüm. Oha, kim beni yaptı?
Zehra.
Zehra. Çek bunu. Oha, aşağıya düştüm. Aşağıya düştüm.
Aa, dokundun Ali, dokundun.
Dokunmadım, dokunmadım.
Dokundun.
Bak bak, geldiğimde burada zıpladım. Yemin billah, geldiğimde burada zıpladım.
Ben dokunmadım.
Ben de.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Bak dokundun mu?
Eğer bunlar
Bak dokundun mu? Ayağıma baksana. Ayağıma baksana.
Tamam, dokunmadım, dokunmadım. Hemen geçelim.
Ali bu.
Hadi. Gelin artık.
Oha. Oha.
Gelin artık. Gelin.
Harika.
Ali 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 Ali. Ali kafan oldu. Ali kafan. Ali kafan. Ali kafan o. Ali kafana bak.
Hayır, değil, değil.
Ali kafana bak.
Değil lan kafamda.
Ali kafanda.
Hayır, değil kafamda.
Ali.
<laughs> Hayır, geldim bak, geldim.
Arkadaşlar şuna bak. Aa bak. Aa, dokundun. Dokundu, dokundu.
Dokunmadım.
Arkadaşlar dokundu.
Dokunmadım.
Dokundu.
Tamam, dokundum, dokundum, dokundum.
Hayır, dokundu. Dokundun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Evet. Bakın bak ne gelmiş. Evet. Catch House on Fire. Evet. Şimdi her şey yanacak.
Aa, hayır.
Her şey yanacak ve bunlar kaybedecek. <laughs>
Hayır.
Hayır.
Evet.
Koy bunu. Al.
Oha! Oha!
Oha.
Zehra.
Bana bakın.
Aldım. Aldım.
Evet.
Seninkini aldım.
Tamam kafam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Videomuza beğenin.
Oha.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte çok eğlendik.
Evet.
Videomuza beğenin ve like atın arkadaşlar. Robux çekilişi 2000 abone olduğumuzda size tabii ki de Robux vereceğiz. Aa, bakın abone ol, like atlar. Evet arkadaşlar, şimdi siz abone olacağınız ve like atacağınız. Ne için? Robux çekilişi için. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye.